Güneşli, güp güneşli ve Ankara sabahından günaydın. Şimdi bir süredir böyle kanala gezi videosu atamıyorduk. Erman bir süredir Urfa'daydı seçimler sebebiyle. Biz de kanala içerik ay şey yapamadım. Neyse tamam, toparlayacağız. Bu sefer bir gezi vloguyla, gezi videosuyla karşınızda değiliz. Bu sefer başka bir şey anlatmak için geldim buraya. Başlıktan da anlamışsınızdır. Biz göçüyoruz. Buraya bir alkış falan koyalım. Woo! Biz göçüyoruz. Biz nereye göçüyoruz ama? Biz Kanada'ya göçüyoruz. Toronto'ya gidiyoruz. Biraz bugün böyle taşınmaya, konuşamıyorum. Taşınmaya nasıl karar verdiğimizi, işte neden taşındığımızı, taşınmak için neler yaptığımızı ve hani ne aşamada olduğumuzu anlatmak istedim. Nasıl karar verdik taşınmaya? Ya ben aslında beni tanıyan arkadaşlarım bilirler ki benim yıllardır dilimde aslında zaten taşınmak, başka bir ülkede yaşamak. İnşallah kuş sesini duyuyorsunuzdur şu an. Benim yıllardır aklımda olan bir şey, yıllardır dilimde olan bir şey. Başka bir ülkede yaşamayı deneyimlemek, bir gidip dönecek olsam da en azından bir bunu deneyimlemiş olmayı hep çok istemişimdir. Geçtiğimiz sene ülkede ve benim de bizim de hayatımızda olan bir takım değişiklikler sebebiyle kesin olarak taşınma kararı aldık. Yani neden taşındığımız konusu biraz alengirli de olabilir, <laughs> bilmiyorum. Ülkede olan bazı şeyler, bir takım şeyler bizi zaten etkiliyordu. Beni daha çok etkiliyordu psikolojik olarak. <clears throat> Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında ben artık kesin kararımı verdim ve Erman'a da bu kararımı paylaşınca Erman da taşınmaya okey oldu ve biz bir araştırmaya giriştik. Geçtiğimiz yaz biz zaten evlenmiştik. Aslında biraz da şeyden evlenmiştik. Yani olur da hani bir fırsat çıkarsa karşımıza yurt dışına gidebilmek için evli olmayışımız önümüzde bir engel olsun istememiştik. Daha çabuk halledebileceğimizi görmüştük yaptığımız araştırmalarda. Nitekim evlendikten bir süre sonra Kanada ile ilgili bir fırsat çıktı önümüze ve biz de aslında bu sayede bu kadar hızlı bir şekilde gidebiliyor olduk. Yani aslında biraz neden taşınıyoruz ve nasıl karar verdik kısmını aslında biraz böyle anlatmış oldum, söylemiş oldum. Daha detaylı videolar da gelecek bu arada. Bu böyle genel bir bilgilendirme videosu olsun istedik. Böyle güzel güneşli bir Ankara sabahında. Bayramın ikinci günü <laughs> kalktık geldik sizin için Eymir Gölü'ndeyiz şu anda. Taşınmak için neler yaptık? Biraz da onu anlatmak istiyorum.
Benim daha önce üniversiteden tanıdığım bir arkadaşım, üniversiteden bir sınıf arkadaşım, bir eğitim danışmanlık firmasıyla Work and Travel'a gitmişti Amerika'ya 2 kere. Benim de açıkçası bildiğim tek eğitim danışmanlık firması orasıydı ve biz bir gün Erman'la kalkıp onlara gittik, neler yapabiliyoruz diye sormaya. Buradan çok da teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok yardımcı oldular her konuda bize. Spesifik bir sebebi yok oraya gitmemizin. Yani başarılı bir firma olduğunu biliyordum ama hani başka firma bilmediğimiz için açıkçası oraya gittik zaten. Orada bize birkaç seçenek sunmuşlardı Kanada ile ilgili. Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Neden Kanada yani? Aslında spesifik bir sebebi yoktu benim için Kanada olmasının. Sadece kendimi bildim bileli niyeyse benim bir Kanada'da yaşamak, Kanada'yı görme ve orayı deneyimleme isteğim var. Tabii sosyal devlet oluşu vesaire bunlar da etkili ama hani Avrupa'da kendimi niyeyse hiç görmüyordum. Yani hep bir Kanada benim için vardı dilimde ve aklımda. Dediğim gibi işte eğitim danışmanlık firmasına gittiğimizde bize 3 seçenek sundular. Birkaç seçenek sundular daha doğrusu Kanada için. Bunlardan bir tanesi Erman'ın bir dil okuluna gitmesi. Benim de bir özel okulda bir sertifika programına katılmamdı. Bir tanesi Erman'ın bir dil okuluna gitmesi, benim atıyorum bir yüksek lisans yapmamdı. Bir tanesi de <clears throat> benim bir devlet okuluyla bir özel okulun işbirliği içerisinde yürüttüğü bir sertifika programına katılmamdı. Erman'ın da eş dolayısıyla benimle birlikte gelip orada çalışma iznine sahip olmasıydı. Bizim için en mantıklı seçenek buydu. Çünkü öbür türlü dil okuluyla gelseydi Erman bir çalışma iznine sahip olmayacaktı. Bir özel okulun yürüttüğü sertifika programına katılsaydım benim de mezuniyet sonrası çalışma iznim olmayacaktı. Dolayısıyla bizim için en mantıklı seçenek benim bir devlet okuluyla bir özel okulun, özel kolejin işbirliği içerisinde yürüttüğü bir sertifika programına katılmam, Erman'ın da eş durumundan benimle gelip çalışma iznine sahip olabilmesiydi. Biz sanıyorum Kasım, Aralık gibi okulla ilgili işlemleri hallettik. Daha sonra Ocak ayının ortasında vizeye başvurduk. Ocak ayının ortasında biz vizeye başvurduktan sonra yaklaşık 10 gün sonra falan Kanada Göç Bakanı, bunu check edeceğiz, yazarım alta yanlışsa, bir açıklama yaptı. Bizimki gibi işte bir eşlerden birinin bir özel okulla devlet okulunun işbirliğinde düzenlenen sertifika programına katılıp kendisinin mezuniyet sonrası çalışma izni aldığı ve eşinin de o okurken ve o okuduktan sonraki bir yılda çalışma iznine sahip olduğu programları Aslında kaldırdı. Kaldırmadı ama şöyle yaptı. Ne öğrenci mezuniyet sonrası çalışma iznine sahip olabilecek bundan sonra, ne de eşi o okurken, o okul mezun olduktan sonra çalışma iznine sahip olabilecek. Yani biz bu şekilde gidebilen herhalde son insanlardanız. Benim programım 6 Mayıs'ta başlıyor. 15 Mayıs'tan itibaren başlayan programlardaki öğrencilerin hiçbiri bu hakka sahip olmayacak artık. Şu anda son aşamadayız. Bizim Türkiye'deki son 10 günümüz. Ev çok dandini, evi topluyoruz bir yandan. Bir yandan sevdiklerimizle vedalaşıyoruz. Bir yandan oradaki işlerimizi hallediyoruz. Evimizi tuttuk, eşyalarımızın bir kısmını aldık. Onunla ilgili de anlatacaklarım olacak daha sonra. Ama dediğim gibi böyle biraz genel bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Yani böyle biz göçüyoruz. <laughs> Böyle bir yandan çok heyecanlıyız. Bir yandan çok hüzünlüyüz. Bir yandan böyle kaygılanıyoruz. Nasıl yapacağız, ne yapacağız diye. Bir yandan diyoruz ki evet yapacağız biz bu işi. Bakalım yani. Göreceğiz. Biraz bizim için heyecanlı, böyle içimizin pırpır olduğu, duygu durumumuzun ara ara sık değiştiği, yer yer çok sabit oldu. <laughs> Değişik günler yaşıyoruz. Sizle de paylaşalım istedik. Kanada'ya gittiğimizde gezi videoları devam edecek. Gelecek devamı mutlaka. Ama şimdilik bir durumları anlatmak istedim size de. İyi bayramlar o zaman.